Sayın Genel Başkanımızı Giresun'da ağırlamaktan büyük bir onur duyuyoruz. Kendisine Giresun'umuzla ilgili yapılması gereken çalışmalar hakkında ve Giresun'umuzun ihtiyacı olan konularda kendilerine bilgi verdik. Sizlerle beraber hem Türkiye'mizin hem de Giresun'umuzun konularını paylaşacak Genel Başkanım. Buyurun Sayın Genel Başkanım.
Maalesef zamları görüyorum, hayat pahalılığını görüyorum. Geçim sıkıntısı artık üzülerek ifade ediyorum ki dayanılmaz bir hal almış. Türkiye bunları konuşmalı. Oysa biz ne yapıyoruz? Her gün yeni bir gündem buluyoruz. Bir süre sonra da o gündemi unutuyoruz. Başka bir gündemle oyalanıyoruz. Son günlerde ortaya çıkan bir elli artı bir meselesi var. Sayın Erdoğan elli artı birin mahsurlu olduğunu anladık demiş. elli artı bir diyerek kum saatini çalıştıran Sayın Erdoğan şimdi de bu kum saatini durdurmak için formüller arıyor. Biz artık elli artı biri alamıyoruz. Bunu düşürelim. Örneğin kırk artı bir yapalım denirse bu çok daha büyük sorunlara yol açar. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde tadilat yaparak yola devam etmek isteniyorsa bu sistem tadilatla düzelmez. Türkiye Değişim Partisi olarak biz tarafsız Cumhurbaşkanı, güçlü meclis, bağımsız yargıya dayanan parlamenter demokratik sistemden yanayız. Faizi düşürürsek enflasyon düşer tezinde ısrar ediyor. Türkiye'nin bütün ekonomistleri bu tez yanlış bir tezdir diyor ama Sayın Cumhurbaşkanı'nı bir türlü ikna edemiyorlar. Dediğim dedik, çaldığım maalesef düdük diyen bir ülke yönetimiyle karşı karşıyayız. Her geçen gün üzülerek söylüyorum ki yurttaşlarımız maalesef fakirleşiyor. Değerli basın mensupları, haftalık basın toplantısında şunları söyledim. Dün Trabzon'da da söyledim, bugün Giresun'da da aktarmak istiyorum. Partilerin grup toplantıları ülke sorunlarını görüşme yeri olmaktan çıktı. Partilerin grup toplantılarına bakıyorum, kin var, nefret var, hakaret var. Bu mesajları bekliyor. O nedenle de, o nedenle de bu mesajları yüzde yüz arkadaşlarımızla paylaşmak istiyorum. Ender Bey, Heh, buradasın. Değerli arkadaşlarım, Ekonomist Cumhurbaşkanı dediğim dedik, maalesef ma- maalesef çaldığım düdük diyor, olan aziz milletimize oluyor. Bunların nedeni tek adam yönetimidir. Türkiye'nin ekonomik sorunu yok ama Türkiye'nin yönetim sorunu var. İki yılda gece sabaha karşı Merkez Bankası Başkanı'nı dört defa görevden alırsanız, ekonomiye güven vermezseniz dolar gelir, bu kadar önemli ölçüler içerisinde rekor kırar. Sayın Erdoğan ekonominin kitabını yazmış, doğrudur. Ben de her gittiğim yerde o kitabı görüyorum ama maalesef üzülerek söylüyorum ki o kitabın adı Geçinemeyenler kitabı. Değerli arkadaşlarım, üretmeden tükettiniz, olmadan harcadınız, har vurup harman savurdunuz, ülkeyi getirdiğiniz yer burası ve buradan soruyorum AK Parti yöneticilerine, vicdanınız sızlamıyor mu? Gelmemeli. Siyaset husumet değildir. Siyaset başkalarının görüş ve düşüncelerine tahammül etmektir. Siyasetin bir kuralı, bir nezaketi, bir de kalitesi olmalıdır. Buradan tüm siyasilere bir kez daha sakinleşme ve normalleşme çağrısında bulunuyorum. Gelin siyasetten sinkaflı konuşmayı, kötü sözleri kaldıralım. Gelin camilerimizde, kışlalarımızda, okulda, karakolda, adliyede siyaset yapmayalım. Partilerimiz farklı olabilir ama vatan sevgisinde, insan sevgisinde birleşebiliriz. Siyasi çizgilerimiz farklı olabilir ama vicdan çizgisinde, merhamet çizgisinde, saygı çizgisinde bütün partiler birleşebiliriz. Partiyiz. Diğer siyasi partiler şu anda ofsayta düşüyorlar. Bir sene önce o ittifakları kendi aralarında kurdular. Biz tabii daha iki ay önce seçime girme yetkisini aldık. Ama daha seçimlere bir buçuk sene var. Bir buçuk yıldır, geçtiğimiz bir buçuk yıldır iktidarın kurduğu bir tuzak var. Muhalefet partileri de o tuzağa düşüyorlar. Cumhurbaşkanı adayı kim olacak? İttifaklarda kim yer alacak? Daha seçimlere bir buçuk sene var. İşsizliği konuşmuyoruz. Pahalılığı konuşmuyoruz. Dövizi konuşmuyoruz. Aylardan beri televizyonda da bunu konuşuyoruz. Çiftçilerimiz gübre alamıyor.
Çiftçilerimiz mazot alamıyor, çiftçilerimiz ilaç alamıyor ve Anadolu'da dört milyon metrekare yer şu anda ekilip biçilmiyor. Çünkü kurtarmıyor. Traktörlere haciz geldi. Bunları konuşmuyor muhalefet. Neyi konuşuyor? Şu ittifakta kim alacak? Bu ittifakta kim alacak? Türkiye Değişim Partisi koltuğun peşinde koşan parti değil. Türkiye Değişim Partisi Allah'ın izin verirse yurttaşlarımızın sorunlarının peşinde koşan parti. Türkiye Değişim Partisi'ne katılan bütün arkadaşlarımız davamıza inandığı için katılır. Davamıza katılan da er olarak katılır. Türkiye Değişim Partisi'ndeki hiçbir arkadaşımızın diğer siyasi partilerde olduğu gibi bizim rütbe heyecanımız yok. Bizim Allah'ım izin verirse hizmet heyecanımız var. Onun için daha köprünün altından çok sular geçer. Siyasette yirmi dört saat bile uzundur. İnanın ki o siyasi partilerin birçoğuna bakın, tabelaları bile yok, ilçeleri bile yok, illeri bile yok. Adları var sadece kağıt üzerinde, sanları bile yok. Türkiye Değişim Partisi dipten gelen bir dalgadır. Göreceksiniz ki bütün anketleri alt üst edecek olan partidir. Türkiye Değişim Partisi gökyüzünde parlayan bir ışıktır. O ışığı da Allah'ımdan başka hiç kimse kesemez. Biz Türkiye Değişim Partisi olarak ben öğretmenim. Benim mesleğim öğretmenlik. Ben Marmara Üniversitesi Eğitim Fakültesi mezunuyum ve ilkokul öğretmeniyim. Benim en mutlu olduğum an öğrencilerimle buluştuğum andır. Zil çaldıktan sonra o kırk beş dakika öğrencilerimizle beraber olurum. İleride de inşallah en büyük arzularımızdan bir tanesi Türkiye'deki eğitim sistemini muhteşem bir noktaya taşımak. Çok üzülürüm, çok bakarım. Belediye başkanı olduktan sonra on iki derslik okulları yıktım. Arkadaşlarım burada elli derslik dev okullar yaptım. Sayın Aslanbaş da bunları Bilal Bey de çok iyi bir şekilde bilir. Muhteşem okullar yaptım. Öğrenciler hanımefendi karnesini yıl sonu alıyor. Her sene sonunda alıyor. Siyaset adamları da karnesini dört yılda bir alıyor. Biz iktidar olduğumuz zaman bize söylenmemesi gereken sözü biz de iktidara bugün söylemeyiz. Çünkü biz diyoruz ki bize ağır gelen bir sözü başkasına kesinlikle söylemeyelim. Çünkü biz konuşma dilimizde sinkaflı konuşma olmayacak. Biz siyasetin nezaketini ve zerafetini getireceğiz. Allah'ım gani gani rahmet eylesin, mekanları cennet olsun. Süleyman Demirel'e, Bülent Ecevit'e, Erbakan Hoca'ya, Özal'a bakın, birbirlerine karşı hiç küfürlü konuşmaları var mı? Hiç sinkaflı konuşmaları var mı? Biz de kesinlikle bu dili kullanacağız. O nedenle Türkiye Değişim Partisi olarak biz diyoruz ki seçimler Zamanında yapılmalı. Çünkü zamanında yapılmazsa iktidar der ki bak benim bir senem daha vardı, siz bana şöyle yaptınız, böyle yaptınız. Bırakın, bir sene çabuk gelir geçer. Koltuk heyecanınız olmasın, memleket heyecanınız olsun. Biz Türkiye Değişim Partisi olarak ülke Allah korusun, yansın bassın, biz bir saat sonra iktidara gelelim durumunda değiliz. Memleketimiz iyi olsun da biz iktidara gelmeyelim. Çünkü Türkiye Değişim Partisi olarak biz önce devletimizi sonra partimizi düşünen bir partiyiz. Bizim devletimiz önce huzurlu ve mutlu olsun. Partimiz ondan sonra inşallah huzurlu ve mutlu olur. Biz Türkiye Değişim Partisi olarak beş ay sonra yapılacak olan bütün seçimlere hazırız. yirmi altı Eylül'de büyük kurultayımızı yaparak seçime girme yetkisini aldık ve kazandık. Ama biz Türkiye Değişim Partisi olarak seçimlerin her zaman normal zamanında yapılmasını arzu ederiz. Çünkü bizim yurttaşlarımız her dakika seçim sandığı ortaya gelsin, dünyaca israf, dünyaca masraf olmasını arzu etmeyiz. Sorumluluğumuzun bilinci içinde olan bir siyasi parti olarak bir seçimlerin mutlaka zamanında yapılmasını arzu ederiz.